Renk analizi dediğimiz mevzu burçlarla, hangi ay doğduğuyla, hangi mevsimi sevdiğiyle, bunlarla hiçbir ilgisi olmayan ya da örneğin metal müzik dinleyenlerin siyah giymeye meyilli olması gibi ya da gotik bir tarz sevenlerin ya da kilolu hanımların her zaman siyah tercih etmesi gibi psikolojik ve alışılageldik doğruları yıkan tamamen bilimsel bir mevzu. Yani kişinin Allah vergisi cilt rengine en uygun ve hiç gitmeyen renk tonlarının koyuluk derecelerinin, canlılık ya da solukluk derecelerinin belirlendiği bir analiz bu. Bu analiz sayesinde kişinin saç renklerinden makyaj renklerine ve giysi renklerine kadar birçok konuya tekrar el atmasını sağlıyoruz. Çünkü bu işin ana hedefi şu: yüzdeki organların, gözün, burnun, dudakların şekli öncelikle. Sonra birbirleri arasındaki mesafeler, sonra çeneye olan mesafeleri, yanakların genişliği, alın yapısı. Şimdi doğru renkler bu organların yerini birebir ve aynı oranda akılda tutmaya uğraşır. O yüzden hangi tür müzik dinlediğinizden, hangi rengi sevdiğinizden çok bağımsız, belki bugüne kadar hiç aşinalık göstermediğiniz bir renk ya da nefret ettiğinizi düşündüğünüz bir renk size en yakışan renktir. Yani bu bilimsel ve işte kesin bir takım değerlere bağlı.